Yerli otomobil tanıtıldı aga.
Çok başarılı, muazzam bir iş yapmışlar. yüzde yüz patenti Türkiye'ye ait, yerli değil, milli bir araç. Yani
İddialı bir hedef gibi duruyor. Pininfarina'nın arabası alındı. Üzerine TOGG yazıldı. Esinlenmeler var mı derseniz var.
bir Türk bir araçtan ne bekler?
Range Rover'ın Velar modelinde de var.
Volkswagen'de araç satmak zorunda.
yüz bin liralık bir aracı tüketici üç yüz yirmi bin liraya alıyor.
elli bin dolar altmış bin dolar arasında bir fiyatı olur.
Böyle yaparak kendi ayağına kurşun sıkıyorsun. Türkiye'de başarılı insanları aşağı çekme gibi bir anlayış var. Devrim araçlarından birisini Cemal Paşa kullanıyor.
Önü kesilmiş de olabilir.
Ya ihtilal sonrası zaten. Kimle kim savaşıyor?
Herkes birbirleriyle savaşıyor.
Sosyal medya kullanımında birinciyiz abi.
Benim izleyicim neden hoşlanır da ben daha fazla görüntülenme alırım? yüzde yüzüne umut veremez çünkü yüzde yüzü bu amaçla izlemiyor. En güçlü yanlarını ortaya çıkarma zorunluluğu getiriyor.
Kadınlar böyle etine dolgun. Sopa T V'nin üçüncü bölümü başlıyor. Hoş geldiniz diyorum.
Bugün biraz daha farklı bir format yapacağız. Ofisin de şartları gereği. Yerli otomobil tanıtıldı aga.
Çok başarılı, muazzam bir iş yapmışlar. İçinde muazzam yenilikler var. Startupları bulmuşlar genç Almanya'daki Türk mühendisleri. yüzde yüz patenti Türkiye'ye ait milli bir araç olacak. Yerli değil, milli bir araç. Burada karıştırılan kavram o yani. Yerel olmakla milli olmak arasında fark var. Renault yerel. Türkiye'de üretim yapıyor. Marka milli değil. Kavram kargaşası var ve yani çok siyasileştiriliyor ve bence çok yanlış. Sadece şeyde tereddütüm var. Bence iki sene gibi bir kısa sürede o prototipleri üretemezler yani.
Zor.
iki senede bitmesin de.
Ki iki bin yirmi iki için zaten zor diyorlar da hani bir hedef konmuş. Seri üretim iki bin yirmi iki için birazcık iddialı bir hedef gibi duruyor.
Yani gurur duydum ben şahsen.
Bu arada biliyorsunuz değil mi tasarımcıların kim olduğunu? Pininfarina var zaten. Pininfarina'nın arabası alındı. Üzerine TOGG yazıldı. Değil. Bu arada Mert Günak diye birisi var.
Tabii tabii.
Volkswagen'le Mercedes-Benz'in eski baş tasarımcılarından.
Aynı zamanda Başakşehir'de de kalecilik yapan arkadaş bu. <laughs>
O
<laughs> Ben diyorum
Boş zaman
bir kelime, bir kelime,
ki Mert Günak nereden tanıyor?
Boş zamanlarında
bir,
<laughs> Aynen.
Başakşehir'de de <laughs> kalecilik yapan.
bir kelimeyle
Bizden de boş yere gönderdiler çocuğu diyor.
Murat Günak.
Murat Günak'mış.
<laughs>
Bununla ilgili bir video var. Onu seyredelim mi?
Seyredelim.
İzleyicilerimiz de bir görsün.
Olur.
Ondan sonra devam edelim.
Olur.
Türkiye'nin otomobili de tanıtılmış oldu. Sıfırdan yüze dört saniyede ulaşabilecek. Hız limitleri yüz seksene sınırlandırılmış durumda. otuz dakikada yüzde seksene kadar şarj olabilecek. Fikri ve sınai hakların yüzde yüzü Türkiye'ye ait. İçerisinde bulunan o ekranlar birçok uygulamaya ev sahipliği yapacak ve bu uygulamalar yerli girişimler sayesinde gerçekleşecek. İnternete bağlı olacak. Yani bir yazılım güncellemesi geldiğinde bu otomobillere güncelleme download edilecek. Üçüncü seviye otonom bir sürüşü görebileceğiz. Ön sipariş olacak ve bu sayede proje maddi olarak da desteklenmiş olacak. Sedan olunca hani ben küçük bir şey bekliyordum. Acayip büyük bir şey geldi. Sadece Audi'nin e-tron modelinde gördüğüm bir, e, ayna var.
Burada şey istemiyoruz.
Çıkıntı istemiyoruz.
Klasik bir kol, çıkıntılı bir kol istemiyoruz.
on beş tane tasarım yan yana koyduk.
Murat Günak'tan bahsediyoruz.
Evet, Murat Günak'tan bahsediyoruz.
Dünyanın en iyi tasarımcılarından biridir. Volkswagen'in, Peugeot'un, Mercedes'in de aralarında bulunduğu küresel markalarda önemli ürünlere imza atan bir İtalyan Pininfarina'nın da bir dünyanın en önemli stüdyolarından biridir.
Mercedes, Mer- Mercedes'in doğru. Üst düzey tasarımcıydı. Tabii. Doğru. Pininfarina o ekibimizle beraber çalıştı. Yani biz e, sipariş verip de ertesi gün şey yok, hayır, kesin öyle, öyle bir şey mümkün değil zaten.
Bize anahtar teslim paket bir şey getirin demedik.
Arabanın tasarımı iyi. İç de dış da bence çok güzel. Esinlenmeler var mı derseniz var.
Yani mesela Peugeot üç bin sekizlerde Range Rover Evoque'lara benziyor ama kimse onları demiyor yani bu esinlenme var vesaire.
Şöyle düşünmek lazım. Şimdi Peugeot markası kendini kanıtlamış. Fransa'nın en büyük markalarından bir tanesi. Ama katılıyorum sana. Esinlenme olacaktır zaten. Neden olmasın ki? S U V'de, sedanda bence inanılmaz dinamik duruyor. Infiniti'ler gibi.
Infiniti'ye benziyor aynen biraz.
E-tron'dan alınma o kameralar var.
Biraz Audi'ye de benziyor. Yani ben şeye benzettim sedanı.
İşte e-tron diyor ya.
Adam diyor ki biz bunu piyasaya çıkarmadan önce, tasarlamadan önce piyasada araştırma yaptık diyor. Bir Türk bir araçtan ne bekler? En iyilerle çalıştık diyor. Yani tasarımcının en iyisi, piyasa araştırmacıların en iyisi, marketingcilerin en iyisi. Kim en iyisi dünyada onunla çalıştık diyor.
Zaten
Önemli olan burada patent. Lale motifleri var mesela. Yine arabanın
Ama lale motifi Instagram'daki o ilk üç dört gün kala bir şeyler koydular ya, sonra o lale motifi yoktu mesela.
diyor.
Lale motifi olayı ne?
Lale motifi arabanın ön panelinde laleleri birleştirmişler ve jantlarda da var. Jant kapaklarında da yine laleler var.
Hmm, ben fark etmedim.
Kapının yan tarafında da şey var.
Kapı kolları bu arada Tesla'dan hani esinlenilmiş.
Hmm.
Evet, kapı kolu mesela yok gibi falan. Ve içeriden
Yok zaten içeri çekiyor. En son Range Rover'ın Velar modelinde de var.
Selçuklu motifleri var mesela araçta. Harika bir ekran yapmışlar. Kullanıcı kolaylığı içinde konsol mesela vitesi atarken falan çok iyi. Her şeyde çok iyi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Erdoğan kullanırken sıfırda araba, bir de P oradan
Evet, P'de evet.
Ya tam olarak belki ön panel hazır olmadığından dolayı böyle bir şey olmuştur.
Yağmur ben anlamsız geldi yani.
Yani spekülasyonları da bitirmek amacıyla bunun yapılması lazım zaten abi. Çünkü yoksa Türkiye'nin Cumhurbaşkanı yeni bir şeyi lanse ediyor.
Ya daha doğru olurdu yani öyle.
Türkiye için ilk bu sonuçta, yani yapılan bir otoyol değil, bir köprü değil. Tam anlamıyla bitmiş bir otomobili sürmesini isterdik bence.
Biraz daha dikkat edilmeliydi yani.
Anadolu üretildi mesela. Daha önce bir yerli araba vardı yani. Anadolu'dan da bahsedilebilirdi.
Ama
Ondan hiç
Vardı.
şu andaki
bahsetmediler.
O Anadolu aynı bu tarz mı?
düzene göre yani
Yerli araç mı? Ben bilmiyorum hani fiyat muhabbet.
Anadolu yüzde yüz Koç Holding'in ürettiği, Koç Holding markalı bir araba.
Ha, Tofaş falan mı?
Son Tofaş değil. Tofaş'ta ilk ürettikleri Sultan Murat'tan esinlenerek Murat Murat arabaları.
Ha. İşte motor falan
değil.
Ya motor Türk, evet.
Türk değil ya. O oradan Arabistan'da da mesela elektrikli araç var bir tane,
Yok bilmiyorum.
Bir de ben bakıyorum mesela bizim hani araca, evet, bir Tata değil abi.
onlar da
İyi gözüküyor yani.
Çok güzel yapmışlar.
Ben iyi gördüm mü alırım.
Ben böyle beklemiyordum.
değil. Alınır.
Yani
Peki bir soru soracağım sana. Aynı segmentte bir Mercedes var. Hangisini alırsın?
Mercedes alırsın.
e, tabii ki Mercedes alır çoğu kişi de. Öyle bir şey teknik olarak olmayacak. Çünkü segmentindeki en ucuz arabanın altında fiyatlandıracaklarını söylediler ne olursa olsun. Bir de ikincisi ilk bir milyon üretimden hiç vergi alınmayacakmış.
Sonuçta diğer araçlar da bir pazarda rekabet bayağı öldürmez mi o?
bir milyon bence çok Yüksek bir rakam aslında ama
Ya tabii bu şey açısından sıkıntı yaratabilir dediğin gibi. Onu düşünmedim hiç ama öyle bir söylenti var.
Volkswagen de araç satmak zorunda. O da bir sürü istihdam yapıyor.
Şey diyemezsin yani bu
Burada geliyor.
açık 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 diyor ki kardeşim ben kendi aracımı öncelik veriyorum diyor.
araç ama şu anda Türkiye'nin yapamaz yapamaz.
Hani belirli anlaşmalarda bu olama, olamayacak bir şeyse o ayrı mesele.
Yok şöyle
Sen ona bir söz vermeden gelmez. Adam da sorar yani, değil mi? Buraya milyar dolar yatıracak.
Şay- şöyle şöyle bir şey yapamaz Türkiye. Piyasada onunla diğeri arasında çok bariz bir ayrım yapamaz. Çünkü Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası ticaret anlaşmaları var. Ford'un Türkiye'de fabrikası var. Hyundai'nin var. E, Peugeot, Peugeot'un bilmiyorum.
Ama şu anda öyle bir şey yok değil mi?
Biraz önce anlattığım oydu.
Yani motor hacmi dışındaki Ö T V farkı.
O araçlar yerli araç oluyor. Yani milli araç olmuyor yani.
Tamam, kendi projemizle birlikte bunu da desteklesin o zaman. S U V için üç yüz diyorlar.
Vergi olursa en az üç yüz olur.
Ya şimdi şöyle bakmak lazım.
Bir de iki bin
Atıyorum sıfır bir Nissan Qashqai şu anda iki yüz bin lira civarında diyelim.
yani peklerine göre değişir herhalde, bilmiyoruz ama.
iki yüz bin lira civarı diyorum. Yine Peugeot'lar, Peugeot'lar iki yüz iki yüz yirmi beş civarında.
Peugeot üç bin sekiz iki yüz yirmi beş falan. En kötü boş paketi.
Boşu iki yüz yirmi beş öyle düşün. Yani aslında dolusu bunun üç yüz bin liraya
Boşu boşu. üç yüz elliye bile çıkar
Ya
yaklaşmış durumda.
tabii tabii.
işte hani ben diyelim ki üç yüz bin lira bir üst sınır var. B M W ile, B M W ile Mercedes'le zaten fiyat yapmasına imkan yok.
Abi görüntü olarak bence yarışabilecek de düzeyde. Tabii ki teknoloji çok zor.
Ya şimdi görüntü,
Hani o
Ama brand
görüntü olarak
ayrı bir şey.
var ya bir,
Marka adı olarak da öyle.
satmaz. Hani öyle bir fiyat koyamazsın. Demek ki üç yüz bin liranın altında olması lazım alınıyor olabilmesi için. Tabii elektrikli araçlara da bakmak lazım. Şimdi elektrik, he, tabii elektrikler daha pahalı.
bir de elektrikler daha pahalı tabii.
Demek ki yani şu anki fiyatlara baktığın zaman aslında demek ki bu araçlar S U V için söylüyorum üç yüz bin dört yüz bin T L arasında olacak gibi bir şey var.
Bence dört yüz binden kesinlikle çıkmaması gerekiyor.
Ama şu an şunu unutmayın yani tekrar söylüyorum. Eğer Ö T V ve K D V olursa bu fiyat olur. Normalde biliyorsunuz yüz bin liralık bir aracı tüketici üç yüz yirmi bin liraya alıyor. Çünkü Ö T V ve K D V biniyor.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Yani çok
Hocam şey yapamazlar yani o kadar ben bundan Ö T V ve K D V almayacağım diyemezler. O zaman başka araba aç satılmaz memlekette.
Bir de başka bir şey daha konuşmamız gerekiyor. Bu hangi senenin üç yüz bin lirasından bahsediyoruz?
Ha,
Ha şu anki üç yüz bin,
Ha.
şu an olmuş olsa diyoruz yani şu anki.
şu anki paradan bahsediyoruz. Yani şu anda dolar kuruna baktığın zaman işte elli bin dolar. Şu anda elli bin dolar, elli bin dolar, altmış bin dolar arasında bir fiyatı olur.
Evet.
O dört tane ekran, yani üç, üç tane ekran, aşağıdaki bir ekran ve yanlardaki e, o
Onlar standartmış aynen.
Kameralar.
kameralar, onlar standartmış söylediğine göre.
Opsiyon değilmiş onlar. Ama
Bir de bu işin, e, araçlar çıktıktan sonra ortaya servis boyutu, ondan sonra yedek parça boyutu var.
Tabii tabii bir sürü şey. Abi se-, ya seçim olsa, seçim olsa ve bambaşka bir Türkiye bir oluşsa dahi proje yüzde yüz gerçekleşmeyebilir şu anda.
En fazla düşündüren nokta o.
Siyasi bir şeyle de gidiyor aslında proje. İnsanların dışarıdan gördüğü gibi ya işte getirmişler bir tane araba da onu şu-, öyle gerçekten değil.
yok, çok haksızlık ediyorlar.
Değil canım zaten.
Yazık.
Hani
Yani yazık ya. Bunu siyasete dökmeleri hem iki tarafa da bakıyorum. Şimdi yani şimdi hükümet tarafı diyeyim.
milli olmasının da ötesinde bence.
Onlar da şeyin peşindeler. Biz yapıyoruz bunu yani.
E tabii onla, bu sefer AK Parti kanadı da işten
Ya o yani
Bekle.
siyasi fayda sağlama durumunda.
siyasi fayda.
Siyaset partisine de siyaset yapma da diyemezsin. Sonuçta adam siyaset yapmak için var ya, halktan ben bahsediyorum.
Bence zaten
Yani siyasetçi siyasetini yapsın eyvallah ama biz kendi aramızda baktığımız zaman ya bir arkasında duruyor olmamız lazım.
Parti propagandasını yapan kişilerden biri olsam ya derim böyle yapmayın. Yani zaten Ekrem İmamoğlu seçimi nasıl kazandı? Bu dili kullanmadığı için kazandı.
Kullanmayarak kalın.
Yani şimdi böyle yaparak kendi ayağına kurşun sıkıyorsun. Şimdi ben Can Ataklı'yı dinliyorum mesela. Ya resmen dalga geçiyor adam. Yani ya şimdi C H P'yi ne kadar bağlar resmi görüşü bilmiyorum ama
Kendi yaptığımızı böyle bir yeriyoruz muhabbeti var ya. Onunla ilgili aslında güzel bir şey var. Onunla ilgili bir video var.
olur.
Onu bir seyredelim.
Başarısızlık konferansı diye çok şaşırdığım bir etkinliğe davet edilmiştim. Herkes gelip başarılarını anlattı. O günkü salonda Vecihi Hürkuş hiç bilinmiyordu. Vecihi Hürkuş Türkiye'nin ilk savaş pilotu. İlk düşman uçağını düşüren pilotu. Düşürdüğü uçağın parçalarını birleştirip kendine ait bir tasarımla ilk Türk savaş uçağını yapan kişisi. Türk Hava Kuvvetleri'nin bütün savaş pilotlarını yetiştiriyor. Uçak yapmaya karar veriyor. Hiçbir destek alamıyor. Bir atölyede, atölyenin sahibine bile uçak yaptığını söylemeden bir uçak yapıyor. Uçağını uçuruyor. İndiğinde gözaltına alınıyorlar. Ruhsatsız, lisanssız uçak uçurduğu için. Lisans verin bana diyor. Ki bizde lisans verebilecek yetkinlikte bir kurum yok diyorlar. Gidiyor Almanya'da mühendislik okuyor. dört yıllık üniversiteyi üç senede bitiriyor. Bu diploma geçersizdir diyor. Dava açıyor, Yargıtay'dan alıyor. Uçağına ruhsat vermiyorlar. Trenle söküyor, Çekoslovakya'ya gidiyor. Döneminin en aerodinamik ve güçlü uçaklarından biri olduğuna dair belge alıyor. Uçarak Çekoslovakya'dan Türkiye'ye iniş yapıyor. Başına gelmedik kalmıyor. Uçakları sabote ediliyor, lisansları iptal ediliyor vesaire ve bütün bu çabalarının içerisinde yokluk, sıkıntı, dert, tasa içerisinde hayata veda ediyor. Bugün okul kitaplarımızda bile yok Vecihi Hürkuş diye bir hikaye. Başarılar cezasız kalmıyor. Hepimiz başarılı olmak istiyoruz ama ilginç bir şekilde bir yandan da bütün başarılılara karşı içimizde bir nefret var.
Türk'ün kuyusunun başında durmaya gerek yok. Çünkü zaten yukarı çıkanı aşağı çekiyorlar diyor.
Hepsi birbirini çekiyor.
Yani Türkiye'de başarılı insanları gerçekten aşağı çekme gibi bir anlayış var. Sporda var, e, politikada var, e, bürokraside var, her yerde var, özel sektörde var. Kimse başarılı insanlardan ilham alıp ben o adamın yerinde olayım veya o kadının yerinde olayım gibi bir şey yok. Neyi nasıl yaptığını araştırmadan sürekli hakkının yendiğini düşünerek bir sistem geliştiriliyor.
Düşürdüğü uçağın parçalarından uçak yapıyor adam. Ve uçuruyor ve uçuruyor bu uçağı.
Bir bakıma genius yani.
Ve zamanının aerodinamik olarak en iyi uçağını yapmış diye belge alıyor.
Ya
Ve bu adam barınamıyor abi. Bu işi yaptırmıyorlar bu adama. Bu ülkede.
Devrim devrim araçlarından birisini Cemal Paşa kullanıyor. Araç yolda kalıyor. Paşa diyor ki ya diyor batı kafasıyla araç inşa ettiniz, doğu kafasıyla benzinli koymamışsınız arabanın diyor. Benzin bitiyor. Ertesi gün o zamanın sağ gazeteleri dahil, yani ulusalcı gazeteler dahil neler söylüyorlar.
Ee, önü kesilmiş de olabilir.
Ya ihtilal sonrası zaten ihtilal sonrasına geliyor.
deposunun bittiği, yani deposunun olmadığı söyleniyor aracın.
Yok deposu yani eşyanın tabiatına aykırı
E tamam işte yani.
İşte biraz sanki de önü kesilecek
yani.
Yani.
de böyle bir ülkenin kendi bilim adamına yaptığı işte hakaret aslında. Yani şey, o bilim adamı o, o şeyi bir araya getirecek o ekip ama depoyu unutacak. Mümkün mü? Ee, öyle bir çamur ki o. Hani bu kadar aptallar işte gibi bir durum ve önü kesiliyor yani.
Öyle bir çamur ki bence Birçok nesili etkiliyor. Buradaki sınırlı sayıda, o zamandaki sınırlı sayıdaki bu tip insanların önü kesiliyor. Şimdi zamanımızın bilim adamları yurt dışına gidiyor.
Bir öğretmenin vardır birkaç tane hani senin gelişiminde önemli bir rol oynayan. Bunların okulda da aslında biraz öğretiliyor olması lazım ya.
Yani
Mesela öğretmenlerin de yönlendiriyor olması lazım değil
politik yani.
E,
mi?
Ya
Yani
kesinlikle abi yani.
öğretmen kendi biliyor mu ki Vecihi Hürkuş'un kim olduğunu abi? Yani adam yakın tarihle ilgili bugün Türkiye'de kim ne biliyor ki?
ya
Olur.
Demin Celal Şengör dedin de mesela o da şey diyor. Ya yetmişlerde diyor eğitim sistemi o kadar berbat oldu ki o, o dönemlerde yetişen öğretmenlerin yetiştirdiği nesil diyor bombok çıktı. O öğrenciler biziz aslında.
Ya ben şöyle bakıyorum biraz ona. Celal Hoca kendisi yetmişlerde okumadı muhtemelen. Daha erken okudu. İlber Ortaylı orada daha objektif. En iyi eğitimim benim e, ortaokuldaki bir öğretmenimdi diyor.
Ha.
Ve adam eğitim enstitüsü mezunuydu diyor.
Dostoyevski ne zaman yaşadı?
Yaş büyük olabilir.
Aynen bin sekiz yüz yirmi bir bin sekiz yüz seksen bir.
Ha, doğduğunda ölmüş.
Atatürk doğduğunda ölmüş. Bu devirde olduğu kadar diyor bilgisizlik ve tembellik revaçta olmamıştı. dört beş bin sene öncelik bir yazıt bulunuyor. Yazıtta şey yazıyor. Gençler çok kötü gidiyor falan. <laughs> Hani aslında mevzu beş bin sene önce de aynı.
Dünya klasiklerini okumadan hukukçu olamazsın. Savaş ve Barış'ı okuyacaksın, Kafka'yı okuyacaksın davasını vesaire. Bugün bir anket yapsak Türkiye'de eğitimci olanların yüzde kaçı dünya klasiklerini okumuştur?
Yüksek eğitim Türkiye'de inanılmaz bir şekilde öyle ya da böyle revaçta ya. Ortaokulda, lisede, ilkokulda, hatta kreşte ya buralara inilip buradan bu çocuklara bu bilgilerin çok iyi veriliyor olması lazım. Üniversitede mesela Türk Dili dersi. Bir tane kitap okuduk. Ahmet Ümit Beyoğlu Rapsodisi. Kitabı okuduk ve bu kitaptan sınav olacağız. üç dört tane soru var. Soruların bir tanesi yetmiş puan. yetmiş puanlık soru Rapsodi ne demek? Hepimiz kaldık.
Kitabı mı okuyorsun?
Merak, merak etmiyoruz
Merak abi, merak
Ben de bu
abi.
etme. Doğru söylüyor bak, en kilit kelime o. İyi okulların yetiştirdiği çocuklar, Galatasaray Lisesi, İstanbul Lisesi, eskinin mülkiyelileri, bu adamların tek bir farkı var. Meraklı abi bu adamlar.
Ya bir adam yıllarını veriyor. Winston Churchill hayatını yazıyor mesela. Ya da Vehbi Koç.
bütün tecrübelerini.
iki yüz sayfaya sığdırıyor, sana yirmi T L'ye satıyor ya.
Türkiye sosyal medya kullanımında dünya sıralamasında birinci oldu.
Metrolarda, otobüslerde, okullarda, her yerde cep telefonu ellerinde millet.
Ne kadar Instagram'da vakit geçiriyoruz?
iki yüz saate yakın kullanıyorum.
üç saatimiz geçiyordur.
Ben yaklaşık yarım saat.
Bir on saatimiz geçiyordur herhalde.
Günde on saat.
on saat.
Bağımlıyım.
Bağımlıyız.
Okula gidiyoruz. Okulda sekiz saat duruyoruz. Okulda sekiz saat boyunca telefonla oynuyoruz.
Niye bu kadar bağımlıyız peki sosyal medyaya sizce?
İnsanların elinde telefon olduğu sürece bağımlı olmaya devam ederler.
Yani şöyle girdiğin zaman biraz çıkması zor oluyor sosyal medyada.
Oturdukça bakasım geliyor yani. üç dört saatimi harcıyorum Instagram'da. Dizi izliyorum. Sonra tekrar dizinin arasında bile Instagram'a giriyorum yani. Yeni bir şeyler koyulmuş mu diye.
Yani genelde arkadaşlarımla görüşüyorum. Tanışıyorum kızlarla.
Instagram'a bakıyoruz, YouTube'a bakıyoruz, müzik dinliyoruz.
Paylaşım yapıyoruz.
Sadece açıp kapatıyoruz mesela. Bir şey gelmiş mi gelmemiş mi diye.
İnsanlar aramış mı diye de açıp bakıyorum bazen.
Azaltmaya çalışıyorum, evet.
Araştırmaya göre her iki kişiden biri ise telefonda oyun oynuyor.
Evet, oynuyorum.
Orada kaç saatimiz gidiyor?
Onda da iki saatim gidiyor.
bir saat otuz beş dakika Instagram'da geçirmişim bugün.
Ben de ben de Android olduğu için bulamıyorum.
bir saat on dört dakika.
Bir saat sekiz dakika.
Ama benim de aşağı yukarı o kadardır yani.
Kardeşim telefonunu değiştirmeye zaman.
Aynıdır.
Bir buçuk saat.
Bir saat sekiz dakika, tamam mı?
Hı.
Ben bugün sanki beş dakika girmişim gibi. Hiç girmedim, hiç girmedim.
Değil mi? bir otuz dört ben de hiç hissetmiyordum o kadar.
Bak ben normalde çok giriyorum.
Yoksunluk çektiğini mi hissettin?
Çok giriyorum normalde. Bugün hiç girmedim zannediyorum. Bir saat girmişim.
Oyun oynuyorsan bir de, şimdi oyun oynamıyoruz en azından.
Bittin abi.
Oyun oynuyorsan
Sen oyunu oynuyorsun mesela.
Aynen
heh.
Ne kadar zaman harcıyorsun
oyun.
Ha.
günde oyuna?
Bu sıra çok çünkü savaşlar başladı.
Sonra
Malum
Kimle kim savaşıyor?
herkes birbirleriyle savaşıyor.
Domuz, domuz mu kesiyorsunuz?
Domuz değil, insan <laughs> insan.
sen her oyunda neden?
Ya o domuz kesme olayı bu arada benim kendime ait bir şey değil ya. Eric Cartman'ın lafı o, hatırlıyorsun.
Hmm. Öyle mi?
Eric Cartman bu arada dokuzuncu sezondan itibaren on yedinci sezona kadar Netflix'e yüklendi.
Şeyde oynuyor. Geldi geldi.
Bu arada Rick and Morty var. dört sezon. O da güzeldir.
South Park seyrettim. Ondan sonra American Dad geldi. Onları seyrettim.
Ya işte Instagram'da bir saat, Netflix'te iki saat falan derken ömür kayıp.
E, abi onu da yapacaksın.
Sosyal medya kullanımında birinciyiz abi.
Bu fakir insanları bir şekliyle bir şeyle oyalamak lazım. Yoksa bu gelir dengesi o kadar açıldı ki insanları böyle mutlu etmenin bir yolu lazım yani.
Kesinlikle. Türkiye'de insanların sosyal hayatı çok az. İnsanlar kendini sosyal medyada, sosyal hayatın içinde zannediyorlar. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Bir buçuk saat Instagram'da dolaşmışsın demek.
Aslında hiçbir şey üretmeden.
Gün içinde bir buçuk saat sadece Instagram'dan bahsediyorum bana. Diğer uygulamalardan da bahsetmiyorum. Hiçbir şey yapmamışsın demek abi. Buraya ürün arz eden insanlar var. Aslında biz de şimdi bu içeriği mesela üretirken biz de oraya bir ürün koyuyoruz aslında oraya. İnsanlar bunu girsin seyretsin diye. Çeşit çeşit YouTuber, influencer, fenomen, sosyal medya fenomeni gibi içerik üreticileri çıkmış durumda.
Fenomenler.
Bu insanlar yüzde doksan doksan dokuzu ya hiçbir şey yapmıyor aslında.
Neden içerik üretiyorlar? Yani bu insanların yüzde sekseni doksanı para kazanmak için.
Para kazanmak için ya da ün için, şöhret için.
Yani o zaman her yol mübaha gidiyor bir parçası. Benim izleyicim neden hoşlanır da ben daha fazla görüntülenme alırım?
Danla Biliç diye bir kız.
Damla değil.
Damla değil, Danla.
Dan. YouTube fenomeni.
Vlogcu aslına bakarsan. Vlog, video çekiyor falan filan. Makyaj falan bunları yapıyor. Neyse ne yaptığı çok mühim değil de. İnanılmaz markalardan inanılmaz hediyeler, medyeler. Yani başka bir kültür var. Onu bir seyredelim, öyle konuşalım.
Olur.
Niye hediye paket açma videosu çekiyoruz tahmin et. Çok birikmedi. Hatta birikenleri getirmeyi unuttum. Burada gördüklerinizi açacağım. Bir de evde olanlar var. Bu Anadolu Efes grubundan gelmiş sanırım. Lancome idol yollamış. Şişesi çok tatlı değil mi? İncecik. Ceylan göz etkisi. Ne? Ben bunu alayım. Klinikten telefonun arkası için ayna. Sarımsak şampuanı. Çok güzel saç uzatır. Watsons'tan gelmiş. Doğum gününüz kutlu olsun mu? Marc Jacobs bu böyle gelmiş olamaz. Bunu biri, biri yollamıştır. Çok şık değil mi? Çok tatlı. Aa, Jo Malone. Set yollar mısınız? El aleme neler gidiyor? Bana <laughs> sadece bu mu layık gördünüz? Bayağı ağır, ne var bunun içinde? Vegan ürünler. O markanın adı ne? Bulgari Türkiye ekibinden gelmiş. Sevgiler Gerlan ailesi.
Ne ki bu parfüm? Ay ne çok parfüm geldi. Dene bunudan gelmiş yine. Dene bunu ne yaptın ya? İçinde altın parçacıkları var.
Altın parçacıklı olan bilmem ne göndermişler.
Ama işte marka reklamı full yani bu marketingle ilgili bir şey. Pazarlama tamamen.
Tamam işte ama herkes için bir rol model oluşturuyor.
Bu saydığı markalar, bu ürünler böyle binlerce liralık ürünler. Ürünün de bir önemi yok. Ya zaten bunlar için o ürünün bir önemi yok zaten. Onu belki kullanmıyor bile ama bunu seyredenler için bu bir amaç haline geldi. Ben de böyle olmalıyım. Tükettiğin zaman, bir şeyleri aldığın zaman, o hediyeleri geldiği zaman sanki mutlu olacakmışsın gibi bir algı var ya, aslında mutluluk böyle bir şey değil. Metayla mutlu olmak gibi bir şey aslında söz konusu değil aslında.
Uzun vadede değil.
Ama ya hiçbir şekilde var değil. O anlık bir tatmin yaşayabilirsin belki ama mutluluk yaşayamayacaksın kesin. Çocuklar bunu öngöremedikleri için, kültürleri böyle bir altyapıları olmadığı için bunu deneyimleyip görmeleri gerekecek.
Müthiş bir illüzyon var ya burada.
Abi inanılmaz bir şey var.
Ya.
Psikolojik bir şey işte bunun temelinde var. Demek ki artık pazarlama araçları değişiyor. Belki buna yatırım yapıyordur dünya.
Ya zaten orada sadece yüz tane markanın poşetleri gelse teker teker açıp hiçbir şey demeden kenara koysa bile izlenecek.
Selebritiler kullanılıyordu mesela atıyorum Türkiye'deki bir basketbolcu hala kullanılıyor bu arada Head and Shoulders'ta. Bunların demek ki bir alıcısı hep vardı ki şu anda da bir nevi bu selebritiler kullanılarak bir şey
Abi olay biraz o açıdan farklı ya.
Abi şey de çok değişti.
yapılmış oluyor yani. Dikkat çekmek olabilir, ilgi çekmek olabilir.
O da çok değişti. Tamam, celebrity kullanmak, celebrity testimonial falan diye geçerdi.
Aynen.
Hatta oradaki en büyük sıkıntılardan biri de celebrity'nin ürünün önüne geçmesiydi aslında. Tanınmış biri bir ürünün reklamında oynuyor ama seyrediyorsun, aa, aklında kalmamış oluyor. Kişi özelinde baktığımız zaman kişinin kendi başarısı var. Instagram'da üç dört milyon takipçisi varsa, e, hayatını profesyonel olarak buradan kazanabiliyorsa, bunu bir iş haline getirmişse profesyonel olarak başarılı.
Ne olursa olsun bir başarıdır tabii.
Bizim tartışma konusu bu illüzyona kapılıp hayatın böyle olduğunu düşünen milyonlarca insan.
Umut veriyor belki de herkese.
Tabii tabii abi, günde bir buçuk saatini, iki saatini insanlar geçirirken bunları seyrediyor zaten.
Nasıl bir umut veriyor olabilir abi?
Ya insanlar herkes onlardan birisi gibi olmak istiyor olabilir.
Yani hadi insanlar bunu izleyen insan üç milyon dört milyonun yüzde birine ikisine umut versen abi, her yüzde yüzüne umut veremez. Çünkü yüzde yüzü bu amaçla izlemiyor. Ben de böyle olayım amacıyla izlemiyor yani herkes.
Ya bazı keyif alıyor.
Bir rüzgara kapılma var.
Bill Gates'in bir e, talk show'da konuşması var. İzledin mi onu? İnternet ilk bulunduğu zaman.
<laughs> Evet. Yanlış anlama, bu yirmi yıl önce oluyor bu muhabbet.
Yok seksen, seksen küsürlerde
Evet ve şey diyor. Bir odaya girip
seksenlerde değil ya, doksanlarda oluyor.
chat room'dan bahsediyor mesela. Yani sen diyor şimdi bir oda olacak. Herkes orada muhabbet mi edecek?
But, but you know, I think about this, and, and what about this internet thing? Do you, do you know anything about that?
Sure.
What, what the hell is that exactly?
Well, it's, it's become a place where people are publishing information. So you, everybody can have their own homepage, companies are there, the latest information.
Right.
It's wild what's going on. You can send electronic mail to people. Uh, it is the big new thing.
Yeah, but you know, uh, uh, it's easy to criticize something you don't fully understand, which is my position here.
Go ahead.
But I, I can remember a couple of months ago, there was like a big breakthrough announcement that on the internet or on some computer deal, they were going to broadcast a, a baseball game. You could listen to a baseball game on your computer. And I just thought to myself, does radio ring a bell?
You know what I mean? It's just,
There's, there's a difference.
there is a difference.
It's not a huge difference.
What is the difference?
Uh, but you can, you can listen to the baseball game whenever you want, too.
All right. Oh, I see. So it's stored in one of your memory deals, and then you could come back a year later.
Exactly. That's the RAM thing you talked about earlier.
Yeah, yeah, yeah. Do tape recorders ring a bell? <laughs> um, yeah, I just, I just don't know. How, what, what can you, just knowing me the little you know me now, what, how, what am I missing here? What do I need?
Well, if you want to learn about the latest cigars or uh, auto racing uh, statistics or...
Right. Well, you know, <clears throat> I've got that covered.
Uh,
I, I subscribe to two British magazines de- devoted entirely to motorsports, and I call the Quaker State Speedline about two times a half hour. So now, now would the computer give me more than I'm getting that way?
oh, you could find other people who have the same unusual interests you do. Uh, and
You mean, you mean the troubled loner chat room on the internet?
absolutely.
Kaliteli bir içerik üretmene gerek yok. İnsanların gündelik hayatıyla ilgili sorunları çözebiliyorsan veya onlara böyle pratik şeyler öğretebiliyorsan veya hiçbir şey öğretmeden onların sosyal veya psikolojik duygularını tatmin edebiliyorsan demek ki ünlü oluyorsun.
Şimdi bunları tüketemeyecek, bunları satın alamayacak bir adam olduğunu düşün kendine. Ya bunları seyredip seyredip sinirlenmez, daha da agresifleşmez misin? MasterChef seyrediyorsun. Çeşit çeşit yemekler yapıyor adam. İşte iki tane çocuğum, üç tane çocuğum, eşim. Ya baba ben bunu istiyorum deyip alamadığımı düşünüyorum.
Yemek programları mesela aynı şey.
Evet.
Neden yemek programları ilgi çekiyor? İnsanlara belki ulaşamayacakları şeylerin son derece yakında olduğunu düşünüyorlar ve mutlu oluyorlar.
Abi sadece sadece o da değil.
O var.
Sadece o, yani yemek güzellik güzellik mevzusu da çok değişti.
Bir de orada başka bir ortam yaratılıyor.
En çok izlenen videolar belki makyaj videoları falan. Orada da inanılmaz bir bombardıman var. İşte böyle olman lazım. Kaşların şöyle olacak, gözlerin şöyle olacak. Botoks motoks yaşı on yedi on sekizlere falan iniyor artık.
İnsanın kendini yenileme isteği işte ya.
Yani abi insanın kendini eksikleriyle kabul etmeme durumu. Mükemmel olma çabası. Sosyal medyada da eksiği olmayan insanlar, mükemmel mutlu aileler.
Ben eksikliklerimi söyleyip sen hiç eksikliğini söylemezsem ben de facto seni yüceltiyorum aslında ve bir,
Mesela evet
Aslında şöyle bir
bir
evet evet.
durum var.
egoları çatışması ortaya çıkıyor yani.
Evet evet.
Yani
Dolayısıyla
Yapmıyor kimse onu o yüzden.
aslında bu sosyal medya nasıl da değiştirmiş değil mi?
yapmıyoruz yani.
Tabii tabii. Çok alakası var sosyal medyayla.
Yani bu sosyal medyanın entegrasyonu eksikliklerini görmezden gelme ve en güçlü yanlarını ortaya çıkarma zorunluluğu getiriyor.
Kişisel burada algılar önemli. Güzellik. yüz sene önceye gidiyorum. Kadınlar böyle etine dolgun kadınlar daha güzel.
Fransız hükümdarlarının portreleri. Hepsi, hepsi feminendir.
Mesela evet.
Bacakları açıktır. Topuklu ayakkabı falan giyerler.
Yerler.
Erkeklik anlayışı o.
Evet. Tu parles français?
Oui.
Oui monsieur, à bientôt.
Bugün biraz daha e, konular böyle biraz daha ciddi tuttuğumuz için arka taraf çok katılamadı bize. Ama artık dördüncü bölümde biraz daha şen şakrak bir arka fon olur.
Mutlu seneler, yeni bir sene geliyor. Allah'ın izniyle herkese öncelikle sağlık, huzur.
Kutuplaşmanın çok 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 azaldığı bir yıl olsun. Artık böyle bu, bu, bu muhabbetler artık gerçekten sıktı.
Bıktık, sıkıldık. Sıkıldık.
Herkese sağlık, mutlu, huzurlu günler dileyelim. Herkesin iki bin on dokuzundan daha iyi bir iki bin yirmisi olsun diyelim ve bay bay deyip bu bölümü kapatalım.
Herkese sevgiler arkadaşlar. E, eğer Trabzon, Başakşehir, şey Antep'ten biz yedi puan çıkarırsak şampiyon oluruz.
Yani zor zaten. Zaten çıkarırsa çok. <laughs> Yani Gaziantep deplasmanı Sumudica,
Sumudika. <laughs> Şu an.
Fener teknik direktörü Başakşehir, Trabzon, Fener. Ben Falcao burada da bu o kayıtta kalsın. Falcao Vedat Muriç'i geçecek.
Bu arada Muriç penaltı atmıyor, Falcao penaltı atıyor. Penaltıları sayarsan geçebilir.
I really fucking don't care anything about it. Hiçbir bok yok.
Dün kötü oynadı da yani.
Ya siz dün bir golü atmış olmasa o maçı kazanma şansınız yok. Yani Hasan Kartal da onunla ne yaptıysa artık.
Hasan Kartal. Hasan Kabze abi.
Çaykur Rize'nin başkanı Hasan Kabze mi abi?
Çaykur Rize'nin başkanı kim?
Hasan Kartal mı?
<laughs> Ne oluyor ya?
Çaykur Rize'nin başkanı Hasan, Hasan Kartal değil.
Hasan Kabze mi zannediyorsun sen ha?
İsmail Kartal diyecektim, kıvırdım ama.
Çaykur Rize'nin başkanı. Çaykur Rize'nin başkanı niye biliyorsun abi?
Evet.